Olay gece saat bir sıralarında Karatay ilçesi Nakipoğlu Mahallesi Sultan Veled Caddesi'nde meydana geldi. İddialara göre husumetli olan iki grup arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın ardından iki grup olay yerinden ayrıldı. Daha sonra taraflardan biri ilerleyen saatlerde husumetlisinin cadde üzerinde bulunan iş yerine silahlı saldırı düzenledi. Saldırıda on beş yaşındaki Suriye uyruklu M R sol bacağından silahla vurularak yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı çocuk olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay anı güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Polisin başlattığı soruşturma sürüyor.